Buyur Bey. Biz eee, çok sesten oyunu program program yapamıyoruz.
Çok ses var ya. İyi.
Yavaş.
Şu iki arkadaş da geldi.
Millet de oyunu anlamıyor.
Tamam gelin bakalım siz de buraya. Hemen. Yavaş. Hemen. Buyur Bey. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Tamam yetiyor mu?
Şu, şu arkadaş da getir ya otursun oraya.
Hangisi? Gel gel.
Kaçıyor kaçıyor kaçıyor.
Kaçmaz.
Şu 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 kaçıyor kaçıyor.
Kaçmaz.
Sinan abi gelmiş. Otur şuraya ya. Sen iyi ya. Tamam. Sağ soluna geçti. Evet. Buyurun. Başlıyorum. Arkadaşlar söylediğim tekerlemeyi yanınızdaki bizzat iletiyoruz.
Lan şeye gerek.
Tamam mı?
Özkan.
Tamam mı? En sonunda en sonunda ver ona ver ona deme herkes yanındakine vuruyor.
Abi biraz sesli konuş da.
Tamam mı?
Bir örnek göster abi sen.
Göstereceğim. Bir mal aldım beşe, sermayesi altıya, istediler yediye, ben vermedim sekize, sen al dokuza, ver ona ver ona.
Derken hepimiz vuruyoruz.
Heh, ver ona ver ona dedim herkes birbirine vuruyor. Her, her sırada.
Hocanın gözlüklere vuramamak ha.
Tamam. Başlıyor.
Sağdan gider.
Bir mal aldım beşe, sermayesi altıya, istediler yediye, ben vermedim sekize, sen al dokuza, ver ona ver ona ver ona.
Ver ona, ver ona.
Vursanız arkadaşlar.
Burak abi ben de sana vuracağım değil mi? Ben anlamadım abi tamam.
Olmamış bir daha öğreneme. Bir daha öğreneme olmamış.
Az yavaş öğret de.
Ya yavaş.
Yavaş yok. Tekerleme onun yavaş olur mu?
İyi ki yavaş, iyi ki yavaş.
Yavaş.
Yavaş söyledik işte. Bir mal aldım beşe, sermayesi altıya, istediler yediye, ben vermedim sekize, sen al dokuza, ver ona, ver ona.
Ver ona, ver ona.
Vursana.
Hadi bakalım bir.
Bir mi? Abi ben gene
Öğren.
Sırıtmak yok.
Öğren.
Dur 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 yer değiştireyim. Sen şuraya geç.
Abi öğretsin öyle gelsin ya.
Tamam tamam sen şuraya geç sen onu öğreneceksin. Daha iyi işte. Sen şuraya geç. Ha.
Yok oğlum buraya geç.
Ha, sen öğren bunu öğret işte.
Çek elini.
Özkan abi gel.
Elini de çekiyor ya. Şöyle kayış atam ya.
Hadi bakalım olacak şimdi bak.
Kaç kusura bak.
Gel şuraya.
Dur.
Vay vay.
Bir numara aldım beşe, sermayesi altı, istediler yediye, ben vermedim sekize, sen al dokuza, ver ona, ver
Al oğlum al onu al.
Ver ona, ver ona.
ona.
Hadi bakalım.
Bir mi aldım beşe, sermayesi altıya, istediler yediye, ben vermedim sekize, sen ver dokuza. Ver ona, ver ona.
Olmadı.
Hayır oldu.
Olmadı. Sayılmaz. Olmadı.
Hayır.
Sözünü söylesin sadece.
He?
Sözünü söylesin.
Söyle bakalım.
Bir mi aldım beşe. İstediler altıya, ben vermedim yediye. Ya şimdi biraz önce doğruydu ama.
Bak söyleyecek, söyleyecek, söyleyecek. Tamam söyle bir daha söyle.
Öğrenme. Ben bir tane öğren.
Bir, hayır ya.
Ben bir tane öğren.
Hayır öğrendim ya.
Ben bir tane öğren.
Bir mal aldım beşe, sermayesi altıya, istediler yediye, ben vermedim sekize.
Öğrenmedi. Öğrenmedi. Tekliyor.
Sen ver dokuza, ver ona, ver ona.
Ha öğrenmiş.
E bitti abi, hayır öğrendim ya.
Ama öğrenme. Olmadı. Ben bir tane öğrenseydim.
Bir daha bir öğrensin bakalım bir dur. Hadi öğret bakalım bir hadi.
Hadi İsmail abi.
Oğlum yarın akşam birbirimize lazımız lan.
Dur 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 dur. Çekil gel. Bir mal aldım beşe, sermayesi altıya, istediler yediye, ben vermedim sekize. Sen al dokuza, ver ona, ver ona.
Bak ben bulacağım sana. Bir mal aldım 5'e sermayesi 6'ya istediler 7'ye ben vermedim 8'e. Sen ver 9'a ver ona ver ona. Yeter lan.
Bir mal aldım beşe, vermediler yediye.
Çok
Beşten sonra altı geliyor.
Ha öyle mi?
Ha, hadi bakalım bir.
Abi daha mı yapacağım?
Ha, bir daha yap.
Ha öğretecek Bayram abi.
Evet abi.
Buradan gitmez bu oyun.
Vallahi gitmez vallahi.
Bir mal aldım 5'e sermayesi 6'ya istediler 7'ye ben vermedim 8'e sen ver 9'a.
Ver ona ver ona.
Ver ona
Bir mal aldım beşe, vermediler altıya.
Tamam sen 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 bir çık bakalım. Sen bir geri Tamam atacağım.
Ama iki tane de atın yani.
Sen bunu öğret bakalım.
Öğrenemiyor.
Ne? Tamam otur bakalım bir. Otur oturduğunuz yerden çekin hadi. Hadi bakalım bir öğren.
Ben de bir,
Ne dedi ne dedi?
Muhtarım gel buraya otur.
Tamam tamam yeniden başla.
Bir mal aldım 5'e sermayesi 6'ya istediler 7'ye. Ben vermedim 8'e sen ver 9'a ver ona ver ona. Ya sen herkesten önce niye başlıyorsun?
Ay elini mi oynadın sen ya?
Hadi bakalım.
bir mal verdim beşe. Altıya mı aldım?
Çok ver ona.
Valla. Sen bir tane öğret abi.
Bunların hepsine ben öğrendim ya sıradan.
Sen
Abi adamlar pert olacak gözünü
Öğrenci önce.
Ha?
seveyim ya.
Hakikaten çok uzun vuruyor ya.
Sen sen bir tane öğret buna. Sen buna bir tane öğret.
Ben, ben değilim ben öğret.
O zaman sen de öğret bakalım. Sen buradan çık sen de çık abi.
Ben de
Yaptı.
Abi ben de çıkarım hep yakacak bana.
Tamam bilen bilenden çıkacak abi. Bilenden çıkacak.
İsmail abi.
Heh. Öğret bakalım bir.
İndi.
Orada öperim.
Çek. Bir mal aldım beşe, sermayesi altı, istediler yediye, ben vermedim sekize, sen al dokuza, ver ona, ver ona.
Ben yine unuttum. <laughs> ben bacamın arasında her şeyi unuttum şu anda. Mal mı aldın beşe?
Sermayesi altıya, istediler yediye, ben vermedim sekize, sen al dokuza, ver ona, ver ona.
Ha. Ha. Bir mal aldım beşe. Sen mal altıya.
İstediler yediye.
İstediler yediye. Ben vermedim sekize. Sen ver dokuza.
Sen al.
Ver ona.
Ver ona, ver ona, ver ona.
Bayağı olacak, olacak, olacak. Devam edin ya. Hadi.
Mal verdim beşe.
Hadi bekleme yapma hadi.
Bir mal aldım 5'e, sermayesi 6'ya, vermediler 7'ye. Ben verdim 8'e, sen al 9'a, ver ona ver ona.
Oldu, oldu, oldu. Oldu, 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 oldu.
Neyse var ya.
Oldu, oldu. Geç, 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 oldu.
Gayet iyi, gayet iyi.
Bir mal aldım 5'e, sermayesi 6'ya. İstediler 7'ye, vermedim 8'e, sen al 9'a, ver
Ver ona ver ona.
Bir ben aldım beşe. Sermayesi altıya. İstediler yediye. Ben vermedim sekize. Sen al dokuza ver ona ver ona.
Dilekçe yazıyor. Sana vallahi çürüdü lan. Vallahi çürüdü ya. Ben birazdan
İyi vuramazsan ben sana gene vururum bak.
Yavaş yavaş
Duydun mu? İyi vuramazsan En sonunda mı? Vur vur şimdi vur. Şimdi başla hadi.
Bir mal aldım beşe.
Hadi. Sert vuracağım. Vuramazsan ben sana bir tane vururum.
Bir mal aldım 5'e, sermayesi 6'ya, istediler 7'ye, ben vermedim 8'e, sen al 9'a.
Ver ona ver ona. Bir mal aldım beşe, istediler altıya.
Tamam al.
Ben vermedim yediye, sen al sekize.
Sapıttı. Hoca bir tane öğret.
Hoca bir tane öğren. Sapıtma bak. Bir tane bir tane öğrenin.
Bir mal aldım 5'e, sermayesi 6'ya, istediler 7'ye, ben vermedim 8'e, sen al 9'a.
Ver ona, ver ona.
Bir mal aldım beşe, sermayesi altıya, istediler yediye, ben vermedim sekize, sen al dokuza, ver ona ver ona.
Bir mal aldım 5'e.
Buyur bey, bunlar ağır vuruyorlar ya.
Ne oldu? Bayağı dolandı mı?
Abi gelince mi öyle diyor?
Hocamda mı kaldınız?
Yok hocayı geçtik abi. Beyim de ağır ağır vuruyorlar.
Şu ses gelmiyor ses bacaktan.
Bacaktan ses gelmiyor.
Bakalım bir daha.
Bir mal aldım 5'e. Vermediler 6'ya.
Doğru doğru. Doğru devam et devam et. Devam et.
Vermediler
Devam et de gene dönecek.
Hakan abi sen öğret.
Bir daha öğret diyor ya. Öğret o zaman adama.
Ha, sıkıntı yok.
Bir mal aldım beşe, sermayesi altıya, istediler yediye, ben vermedim sekize, sen al dokuza, ver ona ver ona.
Ses gelsin.
Bir mal aldım 5'e. Sermayesi 6'ya. İstediler 7'ye. Ben vermedim 8'e. Sen al 9'a.
Ver ona.
Ver ona, ver ona.
Bir aldım beşe. Sermayesi altıya. Ben vermedim yediye.
Sen al sekiz.
Sen al sekize.
O versin
O versin dokuza.
Sefa yap bakalım bir hadi.
Öğrenmemiş Öğrenmemiş.
Öğrenmemiş mi?
Öğren öğren ona ver ona dedi.
Nasıl vereceğiz?
Haksız kazanç oldu.
Bir mal aldım 5'e. Sermayesi 6'ya. İstediler 7'ye. Ben vermedim 8'e. Sen al 9'a.
Ver ona, ver ona.
Verme sen verme. Vallahi.
Savaşkan iyi bilir.
Uğur abi hızlı.
Bir aldım. Bir, bir mal aldım beşe. Sermayesi yediye.
Abi sen de öğren ya. Ama bu da öğretemiyor. Beyim.
Öğretemiyor.
Öğretemiyor mu?
Ben gönüllü olarak öğretebilirim isterseniz.
Gel öğret o zaman bakalım abi. Sen bir yer değiştir bakalım.
Gel, gel buraya.
Adam, adam öğretecek sana dur.
Öğret.
Adam adam öğretecek.
İyi öğren değil mi?
Oğlum bana mıydın böyle?
Bir ben aldım beşe. Sermayesi altıya. İstediler yediye.
Oğlum çok acıyor.
Ben vermedim sekize. Sen al dokuza. Ver ona ver ona. Buyur bey.
Söyle.
Oldu mu?
O da oldu valla.
Vay amına koyayım dedi.
Öyle mi? Dedin öyle.
Dedim vallahi.
Beyim kaç tane?
Dedim ya.
Kaç tane? Beş tane bir yatan bakalım.
At abi at. Bir sağdan bir soldan yiyor zaten.
Adama değil.
Tamam.
Sen de adam gibi öğren şunu.
Bir aldı, bir mal aldım beşe. Sermayesi altıya.
Bayağı öğrenmiş.
İstediler yediye. Ben vermedim yediye.
Sekize. Yediye verip de yediye satıldı mı? Allah Allah.
Oğlum gene başa döndük ya.
Abi adam gibi öğren şunu bir ya. Ay, Adam gibi öğret.
Benim ama elimle koyuyor.
Ben öğreteyim.
Öyle olmaz.
Ben öyle demiyorsa beyim.
Bak öyle demezse sen öğreteceksin.
Bir mal aldım beşe.
Öyle mi dedi?
Söyle.
Yine koydu.
Tamam bundan sonraki oyuna ceza ona.
Bir mal aldım beşe. Sermayesi altıya. İstediler yediye. Ben vermedim sekize. Sen al dokuza. Ver ona ver ona.
Bunda yapamıyorsa bunda bir anlama kıtlığı var o zaman.
Ben öğretirim.
Hadi bakalım söyle. Bir mal aldım beşe. Sermayesi altıya. İstediler yediye. Ben vermedim sekize. Sen al dokuza. Ver ona, ver ona.
Ver ona, ver ona.
Oh be.
Bir mal aldım 5'e. Sermayesi 6'ya. İstediler 7'ye. Ben vermedim 8'e. Sen al 9'a.
Ver ona, ver ona. Tamam arkadaşlar.
Şimdi bir de tersine dönüyor.
Tamam.
Sopa atan sopa yiyenler sopa atınca
Ha? Tamam bu akşam öğrenmiş olsun. Öğrenmiş olsun. Bak şunu haftaya oyna.
Dayak yediğinden kalıyor yanına kadar.
Yapacak bir şey yok.